Selam arkadaşlar. Evet, eee, camping arabasıyla tam Avusturya'ya geliyorduk. Yolda eee, araba arıza yaptı. Her sene araba, her sene değil, eee, ayda, her sene de oluyor. Yani istediğinize göre, iste- nasıl istiyorsanız. A D A C denilen bir şey var. Araba eee, bozulduğu zaman, yolda kaldığınız zaman arıyorsunuz. Onlar sizi eee, yardımcı oluyor, alıyorlar, götürüyorlar filan. Ee, yolda arıza yaptı. Allah'tan e, S O S denilen yerlerde durabiliyorsunuz. Tam da orada araba e, arıza yaptı. Durdu. Allah'tan orada durdu. Şuna dikkat edin. Her zaman e, cep telefonunuzun aküsünü doldurun. Aküler de bitmişti. Allah'tan orada her S O S'te şeyler var. E, telefonlar var. Oradan aradık. E, A D A C yeri arıyorsunuz arkadaşlar. Adamlar hemen çıkmıyor. Sabahtan beri aradım. En azından yirmi defa aradım. yirminci defada çıktılar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız dediler. Arkadaş onu da yapmıyorlar. Doğru dürüst bir, e, yani sadece Türkiye'de değil, Almanya'da da her şey süper yürümüyor. Adamlar e, tamam yapacağız diyorlar, yapmıyorlar. Hala bekliyoruz e, yardımcı olsunlar diye. Bilmiyorum yani e, burada yabancılara karşı bir şey var yoksa e, gerçekten böyle mi? iki üç tane işçi, işçi koyuyorlar. Ondan sonra telefonun çıkan olmuyor. Yani Türkiye'de bazı kötü şeyler, yani e, olmayan şeyler var. Yani Almanya'da e, çok süper değil. Onu söylemek için yaptım bu videoyu. Ara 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 arkadaş telefona çıkmıyorlar. Deli oluyorsun. Çıkıyorlar, ondan sonra tamam yapacağız diyorlar, yapmıyorlar. Yani eski Almanya bitti arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Hani bir laf diyorlar ya, Almanya bizi kıskanıyor. O duruma gelecek yakında artık. Ee, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.